İyi günler diliyorum. Bugün sizlere sağlıklı beslenmeden bahsetmek istiyorum. Sağlıklı beslenme yaşam boyu kronik hastalıklardan korunup daha sağlıklı bir yaşam, daha konforlu bir yaşam sağlamamız için son derece önemli. Öncelikle erken yaşlarda normal kilomuzu tespit edip o kiloya sadık kalıp onu muhafaza etmeye çalışmamız lazım. Ve günlük enerji kaybımıza göre yiyeceklerimizi ayarlamamız gerekir. Eğer fiziksel egzersizleriniz vesaire koşturmalarınız çok fazlaysa yemeniz ona göre olmalı. Yok daha azsa yemeği ona göre ayarlamamız gerekir. Her şeyden önce yaş almakla birlikte vücutta bazı değişiklikler olmakta. Bunlardan birisi beslenme ile ilgili mide boşalımı yavaşlıyor. Bağırsaklardan emilim de yavaşlıyor. O zaman biz yeme alışkanlığımızı buna göre ayarlamamızda büyük bir yarar var. Sabah kahvaltısını ne kadar güçlü yaparsak o kadar iyi. Öğlende, öğlen sıralarında duruma göre normal günlük aktivitedeysek bir ara öğün, sonra da mümkünse akşamları erken yemek yiyip on iki on dört saat kadar midenin boş kalmasında, gece boş olmasında son derece büyük yarar var. Demek ki biraz fiziksel egzersizimize göre yemeğimizi ayarlıyoruz. Sabah kahvaltısını kuvvetli yapıyoruz. Çok fazla bir fiziksel aktivitemiz yoksa öğlende ara bir yemek yiyoruz. Ara öğün bu meyve olabilir, sebze olabilir. Sonra bir salata olabilir. Daha sonra akşam yemeğini mümkün olduğu kadar erken yiyoruz ve gece on iki on dört saat kadar bir şey yememek son derece yararlı. Suyu bol içeceğiz. Günde iki litre kadar su, yani ortalama sekiz on bardak su olmazsa olmaz. Ne yapıp yapıp bir su içme alışkanlığını edinmemiz gerekir. Bunda ihmal olmamalı. Tuzdan uzak durmamız lazım, şekerden uzak durmamız lazım. Dolayısıyla tuzu mümkün olduğu kadar yemeklerde azaltmalı. Şekerli şeylerden de uzak durmamız gerekiyor. Kalsiyumdan zengin yiyeceklere önem veriyoruz. İşte yoğurt, peynir ne kadar yiyebilirseniz o kadar yiyebilirsiniz. Bunun yanında balık, hiç olmazsa haftada iki defa falan balık yeme imkanımız varsa balık yiyelim. Sonra sebze ve meyve ağırlıklı şeyler yemeye özen gösterelim. Meyve olmazsa olmaz her gün, her gün mutlaka ve mutlaka meyve yememiz lazım. Ağız ve diş sağlığına özen göstermemiz gerekiyor. Yemekleri de iyi çiğnememiz lazım. Yani acele yemek yemek doğru değil. Ben eskiden çok aktif olduğum zamanlarda çok hızlı yemek yerdim. Sonra zamanla öğrendim ki çok hızlı yemek hiç de iyi bir şey değil. Şu anda onu tolere etmeye ya da onu tampon etmeye çalışıyorum eski alışkanlıklarımı.
Dolayısıyla yemekleri iyice çiğneyerek yemekte yarar var. Sigara asla içilmemeli. Kafein tüketimi sınırlanmalı. Yine alkol alımı da sınırlanmalı. Haftada bir iki defa sosyal içici olmak en ideali. Bir iki kadehi geçmemek koşuluyla. Uzun süre yaşayan yerlerdeki insanlara genel olarak sorulduğu zaman diyorlar ki yemekten kalkarken midemizin ancak yüzde seksenini dolduruyoruz. Biz de tıka basa yemek yeriz, aman işte midem çok doldu artık yeter filan. Hayır, böyle değil. İdeali yemeğin midenin yüzde sekseni dolunca masadan kalkabilmektir. Herkese sağlıklı bir yaşam diliyorum.